Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Haziran ayı burç yorumları videonuza hoş geldiniz. Evet, bireysel anlamda çok güzel gelişmelerin olacağı, bize umut ışıklarının doğacağı, böyle keyifli yaza başlamadan önce işimizin ısınacağı, ilkbaharın gayet keyifli zamanlarını geçireceğimiz bir aya giriş yaptık ki bir yeni ayımız var, dolunayımız var, güzel transit geçişlerimiz var. O yüzden oldukça keyifli, oldukça güzel gelişmelerin olduğu bir ay olacak ki burcunuza etkilerini tek tek detaylı olarak anlatıyor olacağım. O yüzden videonun sonuna kadar dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili oğlaklar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve WhatsApp olur, Instagram olur gibi alanlardan arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Evet, çok güzel bir aya giriş yaptık dedik. Bireysel anlamda destekleniyoruz dedik. Peki neler var? 6 Haziran'da İkizler Burcu'nda bir yeni ayımız var. Jüpiter'in İkizler Burcu'ndaki transiti 26 Mayıs itibariyle başladı ki önümüzdeki bir yıl boyunca bu transit devam edecek. Yani bolluk, para, şans, bereketin gezegeni Jüpiter bir yıl boyunca İkizler Burcu'nda kalacak. Venüs 18 Haziran'a kadar İkizler Burcu'nda, Merkür 4-17 Haziran arasında İkizler Burcu'nda. Yani oldukça ikizler iletişimin, bilginin oldukça hızlı aktığı, sürekli bir şeylere ayak uydurmak, değişeceğimizin, dönüşeceğimizin, böyle hareketleneceğimiz bir aya giriş yaptık ki bu sizin 6. ev konularınızdan destek alıyorsunuz ki çalışma ortamınızla ilgili güzel gelişmeler, terfiler, bir iş değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir. Çok uzun süredir iş ortamında bazı gerginlikler, bazı sıkıntılı süreçler yaşıyorsanız bunlarla ilgili düzelmeler, daha iyi çalışma şartlarına kavuşmanız, çalışma ortamınızla ilgili iyileştirmeler, çalışma şartlarınızla ilgili iyileştirmeler söz konusu olabilir sevgili oğlaklar. Aynı zamanda bir işle ilgili bir terfi bekliyorsanız da yine bununla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bundan dolayı işle ilgili kazançlarınızda artışlar söz konusu olabilir. Bir iş değişikliği yaşayabilirsiniz. Yine bununla ilgili bazı gelişmeler söz konusu olabilir. Eğer iş yerinde bir yönetici pozisyonundasınız ve altınızda çalışan insanlar varsa bunlarla ilgili sizi destekleyen durumlar söz konusu olabilir. Yeni alacağınız kişilerin sizin için daha verimli çalışması, sizin çalışma hayatında daha çok destekçiniz olması söz konusu olabilir sevgili oğlaklar. Ticaretle ilgili, işle ilgili yapacağınız sözleşmeler, kontratlar varsa da yine bu hem 6 Haziran'daki yeni ayı değerlendirebilir. Bunlarla ilgili güzel kazançlar, getiriler elde edebilirsiniz.
Aynı zamanda sağlığınızla ilgili uzun süredir bazı sıkıntılar yaşıyorsanız bunlarla ilgili güzel gelişmeler, dönüşümler alabilirsiniz. Kendinize, sağlığınızı daha iyi olması için bazı adımlar atmanız gerekiyorsa bu diyete başlamak olur, şekeri kesmek olabilir insülin direnciniz için mesela ya da işte sigarayı bırakmak olur gibi gibi. Sağlığınızı daha böyle iyi konuma getirecek bazı adımlar da atmanız için güzel zamanlar. Bu anlamda oldukça destekleniyorsunuz. Sadece biraz yemeğe içmeye çok fazla düşmemek noktasında dikkatli olmanız konusunda sizleri uyarmak istiyorum. Aynı zamanda bir evcil hayvan sahiplenmeyi düşünüyorsanız 6 Haziran'daki bu yeni ay sizin için çok güzel. Bu evcil hayvanı sahiplenebilirsiniz. Onun sizin için getirileri, çünkü bir canı sahiplenmek çok önemli. Bu noktada sahiplendiğiniz canla birlikte siz de çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Onun gelişiyle belki evinize huzur, bereket, bolluk da geliyor olabilir. Eğer böyle bir düşünceniz, planınız varsa yine bu ay bunun için değerlendirebilirsiniz sevgili Oğlak Burçları. 22 Haziran'da burcunuzda bir dolunay olacak ki bu sizin gerçekleştirmek istediklerinizin, hedeflerinizin artık biraz daha görünür olma zamanı olacak. Özellikle yıl başındaki zamanları böyle Ocak ayını düşünürseniz o zamanlarda attığınız adımların sonuçlarını görebilirsiniz, karşılığını alabilirsiniz. O zaman başlattığınız işlerin böyle daha olgunlaştığını görebilirsiniz. Bunlarla ilgili gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bir ay işte bu dolunay zamanları biraz ödem olabilir, işte şişkinlik yaşayabilirsiniz. Biraz duygusal anlamda bazı gerginlikler söz konusu olabilir ama bunlar dolunayın etkileri, genelde olabilecek etkiler. Bunlara karşı birazcık dikkatli olabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili ufak tefek böyle rahatsızlıklar söz konusu olursa bunları da iyileştirme noktasında zaten destekleniyorsunuz. Gayet güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. 11 Haziran'da Mars ve Plüton'un bir kare açısı var ki iki kötücül gezegenin birazcık olumsuz bir açısı. Bu astrolojik olarak özellikle kolektif bazda çok zorlayıcı bir açı olmakla birlikte bireysel anlamda da dikkatli olmamız gereken bir açı. Çünkü bizi daha gergin, daha hırçın, daha aceleci, daha kazaya açık bir duruma sokabilir. Özellikle eğer çocuğunuz varsa çocuklarla ilgili biraz harcamalarınızda artışlar söz konusu olabilir. Birazcık daha gergin olmanızdan dolayı çocuklarınızla ilişkilerinizde sıkıntılar olabilir. Aşk, eğer evli değil bekarsınızdır ama bir aşk ilişkiniz varsa bunlarla ilgili de geriliyor olabilirsiniz. Hobilerinize birazcık fazlaca, yani normalden daha fazla masraf yapabilir ve bunun sizin gelir gider dengenizi bozmasına sebep olabilirsiniz.
11 Haziran artı eksi 5 gün alarak 6-7 Haziran'dan 15-16 Haziran'a kadar bu anlamda birazcık daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum sevgili oğlaklar. Ayın 18'inde Merkür Yengeç Burcu'na geçecek. Ayın 20'sinde Güneş Yengeç Burcu'na geçecek ki bu sizin ilişkilerle ilgili konulardan daha şanslı olacağınız bir ortaklaşa bir iş, bir ticari sözleşme yapmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında ilişkilerle ilgili güzel gelişmeler, evlilik, söz, nişan, bu tarz konular söz konusu olabilir. Bekar bir Oğlak burcuysanız da yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Bunlarla ilgili güzel gelişmeler yaşıyor olacaksınız. Daha güzel iletişim kurabilir, kendinizi daha düzgün anlatabilir. Karşı tarafla bir noktada buluşup bir ilişkiye başlayabilir ya da ilişkinizi daha ileri boyutlara taşıyabilirsiniz sevgili Oğlak burçları. Evet, keyifli bir ay, güzel bir ay. Umarım sizler için de tüm güzellikleriyle gelsin Haziran.